Şimdi biliyorsun kafa içi anevrizmaların yüzde doksandan fazlası doğumsal. yüzde yirmiye yakında çoklu, multiple olabiliyor. Anevrizmalar en sık nerede gözleniyor?
Anterior komünikan arter.
Evet, doğru. Tebrikler.
Makamı neydi? Tamam, Guayaquil.
Kalbin şen bana seni yak beni. O gün ki gördüm seni, yaktın beni. O gün ki gördüm seni. Kesin günümüz sevgilim yasla. Aşkınla yana yana kül olsa da ocağım, bu gönül sayfasını artık kapatacağım. Aşkınla yana yana kül olsa da ocağım, bu gönül sayfasını artık kapatacağım. Geçse de gençlik çağım, boş kalsa da kucağım, sözümü tutacağım, adını anmayacağım. Bu çok büyük bir ilgi, çocukluktan kalma bir sevgi vardı, ilgi vardı. Üniversite yıllarında, Samsun'da, öğrenciliğimde. Hem belediye korosundaydım, hem ara ara şan dersleri alıyordum. Kısa bir süre org ve piyano dersi de almıştım. Tabii zamanla tıp fakültesinin, beyin cerrahisinin yoğunluğundan dolayı ihmal etmiştik. Ama zamanla tabii ki bu sevgi içeride mutlaka biriktiği için. Öğretim görevlisi olduktan sonra da tabii gençlerle iç içe, derslerde, ameliyatlarda, polikliniklerde, ara verdiğimizde, sohbet ortamında özellikle müziğe duyan öğrenci arkadaşlarla bir araya gelip boş zamanlarımızda, mesai sonrası, hafta sonları neden bir şeyler yapmayalım ki diye düşündüm. Özellikle beyin cerrahisine ilgi duyan birkaç arkadaşla bu işe başladık. Zamanla da zaten sosyal medya sayesinde, bazen de üniversitedeki paylaşımlarımız sayesinde müziğe ilgi duyan, bize katılmak isteyenler bizle haberleştiler. Yavaş yavaş ekibi genişletiyoruz. Birkaç kaydımızı paylaştık sosyal medyada, arkadaşlarımızla, dostlarımızla. Olumlu eleştiriler aldıkça daha da fazla gelişelim, daha da büyüyelim istedik. Özellikle de son zamanlarda sağlıkta şiddet, tıp fakültesinin zorluğu, tıp eğitiminin sıkıntıları hep bunlar konuşulduğu için neden tıp fakültesinde de artık bu sosyal aktiviteler daha fazla konuşulmasın ki Asıl bu düşünceyle planlarımızı genişletelim, arttıralım istedik. Ee, profesyonelleştikçe, kendimizi geliştirdikçe daha güzel planlarımız olacak. Öğrenci arkadaşların da benim de boş zamanlarımızda planlarımızı konuştuğumuzda ilk etapta aslında bazı yardım kuruluşları için hayır konserleri verebiliriz diye düşündük. Bunun yanı sıra onkoloji hastaları olabilir, çocuk esirgeme kurumları olabilir, huzur evleri olabilir. Oralara ara ara gönüllü gidip küçük programlar uygulayabiliriz.
Bu yaz olması lazım. Bir gün konuştuk öyle, dedi ki ben de şan dersi aldım dedi, müzikle ilgileniyorum. Sen de sever misin müziği? Hocam ben de neyzenim dedim. Ee, bir kayıt yapalım mı dedi ya da bir çalışma yapalım mı dedi. Olur dedim ben de. Ee, oturduk böyle çalıştık birkaç kişi. Bir baktık güzel enerji aldık. Gayet güzel gidiyor. Devam ettik. Konservatuvardan başka hocalarımız geldi, arkadaşlarımız geldi. Grubumuz büyüdü. Ee, güzel bir enerji aldık. Nasıl? E, Geri dönüşler çok güzel oldu. E, bir de hani yoğun bir bölümümüz var. İnsanlar zaman yönetimini çok e, merak ediyorlar. Özellikle bizden öğrenmek istiyorlar. Nasıl yetiştiriyorsunuz bu kadar enstrümanları, e, dersleri vesaire. E, bu yönden güzel bir geri dönüş oldu. Hatta ben aileden, çevreden gayet güzel dönüşler alıyorum. Devam edin diyorlar, bizi destekliyorlar sağ olsunlar.
Böylesi yasaktı yapma dedim, yaptın gönül. O bir yolcu sen bir hancı, gördüğün en son yalancı, içindeki derin sancı, bitmez dedim kaldı gönül.